Ve konut bulmakta sıkıntı yaşıyor insanlar o bölgede. Adam oradan Marmara'ya bindiği gibi ayağının altında bindiği gibi gidiyor ki bizim mahalle de aynı şekilde. Emek Mahallesi de aynı şekilde. Çok ciddi bir nüfus artışı var, öngörülüyor. Tabii bunun e, olağan bir şey bu nüfus artışının olması. Biz de bu nüfus artışlarına oranla zaten altyapımızı, üst yapımızı yenilemeye çalışıyoruz. Tabii ki ona, ona göre de bir planımız var yani. Yani Şadi Bey'le de görüştük geçen, geçtiğimiz haftalarda. Onun da bu arada annesi vefat etmişti. Bir kez daha başsağlığı dileyelim. Ee, Emek Mahallesi'nde Atatürk Caddesi'nin devamında Şişecam Fabrikası ile beraber arıtmanın alt tarafından sahile geçip Hünkârçayırı'na geçen bir Tuzla bağlantı projemiz var. Bu proje ihale edildi. Büyükşehir ekiplerimiz tarafından planlanıyor. Ama bizim daha kıymetlisi işte Burak Reis Caddesi ile alakalı şu an bir çalışma yapıyoruz. Mimar Sinan Caddesi'ne bağlanması gibi. Tuzla ile alakalı Tuzla tarafında denize dolgu yapılmak suretiyle orada bir sahil yolu yapıldı. Aynı yolu biz de bu taraftan yapacağız Hünkârçayırı tarafından. Orada birleşecek ama buradaki eksik kalan kısmı şu: o tren istasyonundan karşıya geçiş, yani e, Hünkârçayırı'nın olduğu tarafa geçişle alakalı bir problem var. Orada da Şadi Bey'in bana anlattığıyla alakalı söyleyeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi o yol köprünün temelini atmış. O şekilde duruyor şu anda. İ B B ile bir görüşmeleri varmış Tuzla Belediyesi'nin. Çünkü orası Tuzla sınırlarında kalan bir bölge. Eğer İ B B de o köprüyü plana alırsa tam anlamıyla olacak. Daha doğrusu o köprü E beş bağlantısını başlayacak. Normalde bizim karşıya geçmemizle biz Tuzla'yı bağlayacağız ama E beşe bağlamadığınız zaman biraz büyük bir proje olacak. Ama bununla alakalı da çalışmamız ciddi derecede bir noktaya geldi. Büyük bir ihtimalle iki bin yirmi iki yılında, önümüzdeki yıl işte biz inşallah yapımına başlayacağız.